Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii Mustafa Kemal Atatürk'ü maymuna benzeten kişiyi danışman yapan Sayın Kılıçdaroğlu'ydu. Bir kere öncelikli olarak bunu size hatırlatmak isterim. Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı olarak bu kelimeyi çok militarist olarak bulan kişi kimdi? Sayın Canan Kaftancıoğlu'ydu değil mi? İşinize gelince Atatürkçüsünüz, işinize gelince Atatürkçü değilsiniz. Dün Sayın Murat Bakan Bey ne dedi? Türkiye'de konserlere devam edilmesi lazım dedi. Niye biliyor musunuz dedi. Biz oradaki vurgunları sorduk. Çünkü biz Mustafa Kemal'in yolundan gidiyoruz dedi. Ya arkadaşlar, biz sanatçılara karşı değiliz. Konsere karşı değiliz. Biz aradaki yapılan vurgunlara karşıyız. Bunu söylemek istedik. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk'ü maymuna benzetenleri, danışman yapanları sonuna kadar kınıyoruz. Bunun doğru olmadığını söylüyoruz. Sizin de buna göre hareket etmeniz gerektiğine inanıyorum. Bir kere oradaki teğmen meselesi şudur. Oradaki teğmenlerimizle ilgili olan meselede bir disiplinsizlik vardır. Sayın Murat Bakan Bey, askerlik yaptıysanız bilirsiniz. Bir içtimada kafanıza göre çıkıp böyle bağırma hakkınız var mıdır? Yoktur. Mustafa Kemal Atatürk hepimizin değeridir. İşinize geldiği zaman Mustafa Kemalci olup, işinize geldiği zaman Mustafa Kemal'i maymuna benzetenlere laf etmezseniz o da burada sizinle alakalı bir sıkıntıya yol açar diyor. Saygılar selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Buyurun Sayın Günay.
Başkanım şöyle söyleyeyim, bu meclisin bir tartışma düzlemi ve tartışma düzlemini götürebilecek bir entelektüel, bir ahlaki düzleminin olması lazım. Konuşmacının her iki düzlemden de eksik olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sözlerini, iftiralarının hepsini kendisine iade ediyoruz. Konuya gelememesini anlayışla karşılıyoruz. Çünkü konuya gelebilmek için konuyu bilmek, konuyu karşılayabilecek bir ahlaki cesarete ve aydın namusuna sahip olmak lazım. Buna sahip olmayanların bunu yapamaması son derece açıktır. Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyur, buyurun, buyurun, buyurun. Ye- yeni bir, evet.
Evet. Bana ahlaktan en son söz edecek kişi Gökhan Günaydın'dır. Niye? İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin arabasını kendisine tahsis etmiş, buraya iki yüzün üstünde defa buraya girmiş bir adamdır. Bir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yardım kartlarıyla kendi başına jöle alan Gökhan Günaydın'dır. Bu iki. Evet. Şimdi Gökhan Günaydın bize ahlakı öğretecek son adamdır. Tabii Gökhan Günaydın, bakın burada bu kadar C H P'li milletvekili var. Değerli C H P'li milletvekiller, size araba vermiyor Ekrem İmamoğlu ama Gökhan Bey'e araba veriyor. Bak aslında ben sizin hakkınızı da savunuyorum. Yani bu konudan dolayı beni alkışlamanız lazım. Bunu da söyleyeyim.
Gökhan Bey, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin arabalarını kullandığınızdan dolayı kendinizi ahlaklı olarak görüyorsanız size diyebilecek bir laf bulamıyorum. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyen ve orada garibin gurabanın hakkını yiyen bir kişi olarak oturuyorsunuz. Bana burada kalkıp da ahlaktan, namustan bahsetmeye kalkıyorsunuz. Bu konuda da tüm e, fikirlerimi söylemiş oldum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Sayın Günaydın yeni bir sataşmaya mahal vermeden.
Teşekkür ederim arkadaşlar. O direksiyonu e, satın aldığın yalancı tanıkla beraber sana ilk mahkemede yutturacağım. Melih Gökçek, ilk mahkemede yutturacağım.
Ama ben verdim seni mahkemeye, sen beni vermedin ki.
Seninle ilgili olarak, seninle ilgili olarak yalan söylüyorsun.
Ben verdim.
Savcılığa defalarca suç duyurusunda bulundum. İnşallah milletvekilliğim bittikten sonra suç e, suçlamaya yönelik ceza davasında göreceğiz.
E, trafik cezası var arabanın dair.
Tazminat, tazminat davalar, tazminat davalarını da açtık. Avukatın mahkemeye verdiği beyanda siyasi nedenlerle söylenmiş sözlerdir diyor. Şimdi şimdi sana bir şey daha söyleyeceğim.
Öyle bir şey yok. Yalandır.
Bunu da göstereceğim.
Yalandır.
Bunu da göstereceğim.
Hayatta böyle ya yalandır.
altmış yaşına geldim.
Yalan söylüyorsun.
Gökhan Günaydın'ın ağzından ve boğazından bir tek haram lokma gitmez.
Yalan söylüyorsun. Belediyenin arabasına bindiğini ispatladım. Arkasındayım.
Ha sana söyleyeyim. Kimileri diyor ki ya babası için bir şey söyleme diyorlar.
Ben senin o arabaya bindiğini ispatlıyorum ki milletvekilliğinden istifa ederim.
Ben de diyorum ki benim babam için de bir şey söylenebilir.
İstifa.
Çünkü benim babam da aynı benim gibi namuslu bir adamdı.
Evet, evet.
Siz beraber Ankara'yı parsel parsel boşalttınız. Eğer bu, mem- bu memlekette yargı olsaydı sen, sen de baban da asla dışarıya çıkamazdınız. Şunu ifade edeyim. Benim rüşvet aldığımı söyledin. Yalancı tanıkla beraber boğazına sokacağım o iddiayı. Bunu söyleyeyim. İ B B'nin arabasını kullandığımı söyledim. Senin onun direksiyonuyla beraber boğazına sokacağım, onu da söyleyeceğim. Jöle meselesine gelince jöleyi sen bilirsin oğlum, ben değil. Ben jöle möle kullanmam. Senin gibi adamlar jöle gider. Senin gibi adamlar onlarla kullanır.
Bir dakika, sözünü kesin.
Şunu söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hemen,
Sayın Günaydın. Bir saniye Sayın Günaydın. Sayın Günaydın. Sayın Günaydın. Evet lütfen. Ee, oğlum falan gibi bir hitap buraya uygun bir hitap değil, düzeltmenizi rica ediyorum.
çünkü alakası yok yani. Şunu, şunu söyleyeyim. Allah seni de babana bağışlasın. İnşallah oğlun senin gibi olmaz. Çünkü bu memleketin onurlu milletvekillerine ihtiyacı var. Bu memleketin FETÖ'cülerle beraber kurduğu televizyon kanalından her gün insanlara iftira eden, sonra da utanmadan buralarda dolaşan, kendi arkadaşlarını bile mahcup eden,